Evet, şimdi normal projeler üzerinden, AutoCAD'de çizilmiş projeler, örnek projeler üzerinden bakalım. Şimdi şöyle bir projeye bakalım. Bu nedir? Bir okul binası yanılmıyorsam. Şuradaki bir odayı dikkate alarak bakalım. Şu yan taraf dikkat ederseniz arkadaşlar burada neyimiz var? Bir perde duvarımız var. Tuğla duvarlar nerede? Bakın tuğla duvarlar şurada geliyor. Nereye kadar geliyor? Şuradan başlıyor. Şuradan devam ediyor ve şuraya kadar. Bakın şurada yirmilik bir duvar var. Şurada yirmilik duvar var. Yine dış cephede kaçlık duvar var? Yine yirmilik bir duvar bulunmakta. Şimdi dedik ki bu mimari. Mimaride arkadaşlar bakın bir mahal listesi verilmiş. Hangi duvarın olduğu, gerçi bunlar yeni diyor ama şimdiye göre yine eskide kalan pozlar. Bunlar üzerinde yine konuşacağım arkadaşlar. Bakın şurada yanılmıyorsam buralarda bir yerde duvarların hangi duvarlar olduğu da yazıyordu. Hangi pozlardan alınması gerektiği de yazıyordu. Eğer sizde arkadaşlar poz yazmıyorsa, hangi duvar olduğu belli değilse normal yatay delikli tuğla duvar almanız benim için yeterlidir arkadaşlar. Şimdi burada e, dikkat ederseniz dedim ki neye dikkat etmemiz lazım? Bakın bunun üzerinde bu hangi kota kot olduğuna bakmamız lazım. Veya bir sonrakinde bakalım. Bakalım ha, birinci kat planı diyor arkadaşlar. Birinci kat planı ise bunun ne yapmamız lazım? Bir üstündeki kota dikkat etmemiz lazım. Burası artı dört kırk kotu. Biz statikte neye bakacağız arkadaşlar? Artı dört kırka değil, bunun bir üstündeki poza, kota bakmamız lazım. Hemen bakalım. Statiği de burada aynı projenin arkadaşlar. Bakalım buradaki kotumuz yazıyor mu? Hemen kotumuza bakalım. Evet, zemin kat demiş ama kot yazmıyor. Kot yazmıyor arkadaşlar. Muhtemelen şu olacak arkadaşlar. Hemen zeminin bir üstündeki olması lazım. Şuradaki. Evet. Şuna bakacağız. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar mimaride ne yapacağız? Metrajını yapıyorsunuz. Elinizde böyle bir proje var. Şu projede bakın ne yapacaksınız? Şu duvarı şuradan şuraya kadar ölçtünüz. Müdür odası ne aksı duvarı? Diyelim ki A aksı duvarı dersiniz veya müdür odası duvarları dersiniz. Şunu alırsınız. Şuradan şuraya kadar ölçtünüz, kolondan, perdeden kolona kadar. Sonra geldiniz ne yaptınız? Şu akstaki duvar da yine aynı duvar, yirmilik duvar. Bunu ölçtünüz. Sonra bir de ne kaldı şurada? Minik bir duvar daha kaldı. Şuradan şuraya kadar. Bunu da ölçtünüz. Ama yazarken arkadaşlar ne yapın? Yazarken mutlaka üç kalemde bir satıra, nasıl ben şurada şöyle yaptımsa Şurada ne yaptım bakın arkadaşlar. beş seksen yedi üç. Böyle yazarsanız dediğim gibi bir başkası baktığı zaman anlamada zorluk çekmez, problem yaşamaz. Yazdınız arkadaşlar, az önceki gibi yaptığınız olay bitti. Başka bir şey söylememe gerek yok. Ha, neye bakmanız lazım? Yüksekliğiniz ne olacak? Yüksekliğiniz ne olacak ve üzerinde nasıl bir kiriş var? Ha, üzerinde nasıl bir kiriş var? İşte bakın burada. Kaçlık kiriş varmış? ellilik kiriş varmış. Şurada ellilik kiriş var. Şurada, burada da ellilik kiriş var. Şurada, aa, bakın gördünüz mü arkadaşlar? Burada yetmişlik kiriş var. Onun için az önceki toplam, hepsini toplayın lafımı ne yapıyorum? Geri alıyorum. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada şu duvarı, şu duvarı ve bu duvarı bir kalemde yapmanız lazım. Şu duvarı ayrı bir kalemde yapmanız lazım. Çünkü yükseklikler birbirinden farklı. Şuradaki duvar yirmi santim daha yüksekliği daha kısa arkadaşlar. Onun için bu duvarı mutlaka ayrı bir satırda yapmanız gerekiyor. Az önce söylemek istediğim şey buydu. Onları yaptınız. Sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? P bir pencereleri minha dersiniz. yüz yirmiye yüz seksen. Efendime söyleyeyim. Sonra gelirsiniz. Şurada hemen altında ne dersiniz? Burada L K bir kapısı minha dersiniz. yüze iki yüz yirmi şeklinde. Böylece şu müdür odasının e, duvarını halletmiş olursunuz arkadaşlar. Bir tane de hemen e, bina, lojman binası var. Ondan bir örnek göstereyim arkadaşlar. Bakın şu, e, şuna bakalım arkadaşlar. Burada e, güzel tarafı bakın, e, pozlar da verilmiş. Nasıl? Gaz beton duvar verilmiş. on beş iki yüz yirmi beş bin elli dörde bin altmış. Arkadaşlar bin elli dört onluk yanılmıyorsam, bin altmış yirmilik duvar kullanıyorsanız e, bin altmış pozunu kullanacaksınız. Eğer onluk gaz beton Ytongsa bin elli dört pozunu kullanın şeklinde vermiş. Dediğim gibi sizin elinizdeki projelerde bunlar olmayabilir. Onun için bir daha tekrar edeyim. Siz neleri kullanın arkadaşlar? Normal yatay delikli tuğla duvar pozlarını kullanmanız benim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Sadece poz numarası değişecek. Bir de sipariş verirken adetler değişecek. Ona dikkat etmeniz gerekecek. Ha, bunun şimdi metrajını nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Nedir? Size gerçek proje. Salon diyeceksiniz. Salon duvarı. Salon ne duvarı dersiniz arkadaşlar? İsterseniz ayrı ayrı gidersiniz. Bir duvarı dersiniz. Salon bir aksı duvarı ya da salon duvarları dersiniz arkadaşlar. Şu bir aksıyla A aksını birlikte alırsınız. Ölçersiniz şuradan şuraya olan boyunu. Bir de şuradan şuraya olan boyunu ölçersiniz. Bu duvarlar biter. Niye biter? Çünkü bakın dikkat ederseniz şuradaki duvar kaçlık? Onluk duvar arkadaşlar. Şu akstaki duvar yine kaçlık duvar? Onluk duvar. Onun için bunu yirmilik duvardan yani on beş, iki yüz yirmi beş bin kaçtı? bin elli dörttü. Öbürü bin altmış pozuna yazacaksınız arkadaşlar.
Evet, bunu yazdınız. Sonra yine kapısını minha ettiniz. Penceresini minha ettiniz. Sonra bir ayrı pozda da şu az önce söylediğimiz onlukları yaptınız. Hemen neye bakmamız lazım arkadaşlar? Bu kot e, neresi burası? Ona bir bakalım. Çünkü dedik ya mimari ile statik mutlaka birlikte bakılmak zorunda arkadaşlar. Kat yüksekliği nedir? Üzerinde kiriş var mı? Yok mu? Hemen bakalım. Bu neresi? Bu sıfır on kotu planı diyor. Artı sıfır on kotu planı. Statikte sıfır ona bakmayacağız arkadaşlar. Neye bakacağız? Bakın bir üste bakacağız. Buranın kotu belli mi? Statik projesi bunun. Hemen bakalım. Şurası mı? Evet. iki doksan. Ah, sıfır ondu. Yukarıdaki ne olacak? iki doksan. Demek ki kat yüksekliğimiz iki seksenmiş. Şurada bakın güzel kesitini de yapmış. Gayet güzel bir proje. Bakın iki seksenlik neyimiz var? Kat yüksekliğimiz var. Kaçlık kiriş var burada? altmışlık kiriş var. O zaman bana temiz olarak ne kaldı arkadaşlar? Duvar yüksekliğim iki yirmi kaldı. Bir de kiriş var mı yok mu? Ona bakmam lazım. Hangi odayı dikkate almıştım? Tam şu köşedeki oda kolay, hemen dikkatinizi çeksin diye dikkate almıştım arkadaşlar. Bakın bizim o zaman kirişimiz nerede? Hemen şurada arkadaşlar. Şunun üzerinde bakın şurasıydı. Evet. Şu duvarın üzerinde bakın neyimiz var? Bir kirişimiz var ve kaçlık bir kiriş? Bakıyoruz buraya arkadaşlar. altmışlık kiriş. Her ne kadar kesitte baktıysak da yine kontrol etmekte fayda var. iki seksende altmışı düştük. iki yirmi o zaman şuradaki duvarımın ne olacak arkadaşlar? Yüksekliği olacak. Bakın şu, şu duvarım. Şu duvarım da aynı yüksekliğe sahipse bu ikisini bir satırda ne yaparım? Hallederim. Hemen onu da kontrol edelim. Evet. Bakıyoruz. Şuradaki kiriş de altmışlık kiriş. O zaman şuradaki duvarımı arkadaşlar ne yaparım? Şuradaki duvarımı şu ikisini bir satırda salon duvarı şeklinde metrajımı halletmiş olur. Evet, zannedersem duvarla ilgili metraj kısmı anlaşılmıştır arkadaşlar.